Abinler gene şirket kurduklarında sen de bırakırsın kağıt toplamayı.
Bırakacağım. Ama henüz değil. Sonra. Ticaret biraz zaman ister Gülsüm. Sen o dünyayı pek bilmezsin.
Yeniden zengin olduğunuzda buradan taşınırsınız. Bizi de tanımazsınız.
Yok kız. Olur mu hiç öyle şey? Sen bana zor günümde el uzattın. Bir goreçki bunları asla unutmaz.
Öyle mi diyorsun?
Tabii. <laughs>
Ne oluyor ya? Kim bu Kezban?
Sana ne lan? Sana ne? Ben sana hesap vermek zorunda mıyım? Ne dolaşıyorsun gene kedi gibi bizim çevremizde?
İsmet, soruma cevap ver. Kim bu?
Arkadaşım.
Arkadaşın öyle mi? Sen onu benim külahıma anlat. Layığını bulmuşsun ama. Çok da güzel yakışmışsınız be. Fakir oğlan fakir kız. Ne konuşuyorsun sen be?
İsmet benim arkadaşım.
Ben de İsmet'in karısıyım canım.
Evet Gülsümcüm. Pembe bu işte. İhanetin Ürgüp şubesi gör. Kendisi karım olur ne yazık ki. Çok yakında eski karım olacak ama. Fakat Pembe, ne zaman boşanacaksın lan benden?
Canım ne zaman isterse o zaman boşanacağım, var mı?
Var. Uzatmaya gerek yok. Bir an önce boşanalım, başlatalım şu işlemleri.
Başlat o zaman. Aa. Hay Allah ya. Sen de şimdi avukat tutacak para da yoktur ki.
<laughs> Anladım. Sen fakirliğimizle dalga geçmeye geldin yani öyle mi? He iyi geç hadi geç. Hadi izle. Tadını çıkar. Çünkü çok şükür bizim için sefillik günleri sona eriyor. Abimler dükkan tuttu. Gene başlayacağız ticarete. Çok şükür en kısa zamanda düzlüğe çıkacağız inşallah.
Öyle mi? Çok merak ediyorum ya. Daha yeni iflas bayrağını çektiniz. Nasıl yeniden toparlanacaksınız acaba?
Görürsün. Kızım, biz hep kocaman bir aileyiz. Her sıkıntının altından evelallah kalkmasını biliriz. Sen git de ananla o koca konakta tek başına kaldığına yan. Hadi naş. Naş.